Arkadaşlar yeni, yeni bölümü kaldığımız gibi devam ediyoruz. Şimdi ikili çifte yani yapıyoruz. Şimdi arkadaşım yanında oynuyoruz yani. Evet, başlayalım. Şimdi evet. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben başka bir odada, o başka bir odada şu an çekiyoruz. Arkadaşlar be, bu videonun devamı gelmesi için beğeni atınız. on beğeni de bu bölümün yenileri geliyor arkadaşlar. Ve P U B G çekmek istiyorsak, çekmek istiyorsanız yirmi beğeni atarsanız iyi olur. Şöyle alalım. Şöyle. Şöyle. Şöyle bir benim bir ultim de olsa mük olacak da arkadaşlar. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aldım. Ah bismillah. Öldüm ben herhalde. Evet. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşım istiyorum. Kaç. Yapma ya. Şimdi başlıyoruz. Savaş topu gene. Evet. Şimdi bekliyoruz arkadaşımı. Bu arada çifte video çekiyoruz. Gene hatırlatayım. Evet. Şimdi böyle şurada Shelly var. Shelly bir vurayım. Shelly kaçamazsın benden. Ana pardon Shelly. Pardon. Değil. Canıma basarım. Şimdi Shelly'cim gelsen buraya ultini atacaksın. Farkına vardım ben. Hı. O yüzden bittin Shelly. Kısaca.
Ana. Ulti şov. Arkadaşlar ulti şov yaptım. Gördüğünüz gibi. Şöyle şuna bir. Ana. Öldüm ya. Öldüm. Pusu atma, kaç. Evet. Bekliyoruz. Evet. Ölmeyelim de daha ne olursa olsun. Ölmeyelim. Ölmeyelim. Ölme. Hadi do. Heh. Şunu, şunu alsa. Hayır, hayır, hayır. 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 Anne ne yapıyorsun? İkinci öldürürsün. Sağ sol yapsana. Yapma da ya. on dokuz oldu. Arkadaşlar. Şimdi giriyoruz. Evet. Şimdi başlıyoruz. Kuzey'le. Hazır veriniz. Evet. Haberiniz olsun arkadaşlar, çifte yapıyoruz. Yani aynı evdeyiz. Şimdi bekliyoruz Kuzey'e. Yani arkadaşıma. Hatta Kuzey'in kanalına abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bir komando golü gidiyoruz. Adamlar beni engelleyemez. Zıpladı çıktı. Çıktı. Evet arkadaşlar. Bunlar nedense bot gibi davranıyorlar ya.
Olmadı. Arkadaşlar.
Bir şans.
Olmadı ya. Evet. Şurada belki adam vardır diye deneyeyim dedim.
Murat canın az at bana. Canın az. Olmaz olmaz.
Evet. At at at.
Şöyle çaktırma. Orta sahadan bir tane vuruş.
Ya.
Olmadı be. Oldu oldu. Oldu kullan olmadı. Bu arada Trabzonsporluyum. Trabzonspor'un videoya abone olun.
Evet.
Basit.
Bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kankamla yani yendik. Her gün saat beşte videodayım. Bazen olmayabilirim arkadaşlar. Şimdi Rico'yu seçeceğim. Şimdi olmuyor.
Açıyorum. Arkadaşlar kutu açıyorum. Hadi. Ya. Çıkmadı be.
Şimdi ben şişli şişesiyle oynayacağım. Evet, başlayalım. Görevi neydi? Şimdi gördüğünüz gibi başladık arkadaşlar. Şimdi böyle yine her an yenilebiliriz. Sprout var. Gol. Son anda. Son an kırıcısı. Soğan gibi adamları kırdım.
Atamadım Atamadım lan.
Şimdi bekliyoruz donmamızı.
Hadi beni sen de istedim. Piper git.
Evet, bekliyoruz. Oyun kastı.
Dondu.
Benimki de.
Lan lan. Lan ne oluyor?
Oyun dondu. Arkadaşlar. Fena hem de dondu.
Küçük pal.
Ya. Arkadaşlar şu Piper'a gıcık oldum direktmen. Piper. Veya gıcık olmadım. İyi ki de oraya atmışsın ha. Kaç.
Benim adı
Yapma. Yapma. Yapma ya. Yenilmeyelim bu maçta. Hep kazanalım.
Hadi be. Kaktüs
Çok şanssızız bugün baya.
Çık ileri, ileri çık. At ultini. Al.
Hayır.
Gol. Maç bitti.
Gol. Kazandık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi hemen bir gene bir maça giriyoruz. Ve bunu da kazanıp gidiyoruz arkadaşlar. Biraz yirmi dakikalık bir video olacak arkadaşlar. Şurada bir şey gelmiş. Büyük kutu boş ver şu an. Evet. Şimdi çift yapalım ya. Evet. Şimdi ben de buradan bir yoksa. Evet. Bekliyoruz. Bekle, bekle, bekle. Heh. Şimdi arkadaşlar şimdi fena yargı dağıtacağız. <clears throat> Arkadaşlar şimdi şurada bir Brock'la Bea var. Onu gide alırım da şu kutuyu ben bir alayım. Bea ile Brock geliyor. Bir dakika mermim dolsun. Bea bir de yazmış adını. Şimdi beklesen.
Burada herkes var.
Öldün aferin.
Oh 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 bırak. Hayır. O seni öldü.
Şimdi.
Ölmedim lan.
Evet.
Oo iyi oyun.
Şimdi şunları bir alsak güzel olacak.
Bu da bıraktım, bu da bıraktım. Bunları hayır, hayır.
Ah be.
Ama vur hayır.
Canım ya. Canım böyle az olmasaydı var ya. Hepsi dolup olsaydı ev soydu. Ev soydu ya. Bu atak ev soy, ev soy. Ev soydu. Evet. Şimdi bu video dediğimiz gibi yirmi dakikalık olacak. Bu videoların devamı için en az bir yirmi veya on beğeni arasında bir seçim yapın. Ve o, o beğeniyi veriniz. Şimdi arkadaşlar beğeni atarsanız çok seviniriz. İkimizin kanalı da belli. Şimdi evet, şöyle şöyle aldım ben bunu. Alırım. Seni de alırım. Seni de alırım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yargının kralını yapıyordum ya. Şimdi bakayım arkadaşımın yanında var mı hiç kimse. Çalışma varmış. Hmm. Zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı diye yendik arkadaşlar. Kutu açıyorum şimdi. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi. YouTube çektiğim için bakalım bir şey çıkacak mı? Yok. Ya niye çıkmıyor ya? Çıksa süperce. Buradan bize bir, bir şey versen ya. Çok güzel olacak. Da. Vermiyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşım bana bir şey söyledi. Şimdi direkt ben başlıyoruz. Şimdi yargı moduna geliyoruz arkadaşlar. Yargı, yargı, yargı. Pes etmek yok.
Ha, sen alttakileri al, sen alttakileri.
Şimdi
Abla sen onu
şöyle ben şunu alırım.
bana ben öldüm. Ve ben doğdum, ben öldüm yine.
Şimdi gelin bakalım ya. Şöyle sizi bayıltalım. Şimdi gelsene Rosa, yani kaçma. Gel sen Rosacık.
Oraya bir tane
Evet. Zzz. Adım güzelmiş. Ama yeterince iyi. Ya yapma ya, yapma. Böyle olmaz ki ya. Şimdi yargı moduna bir türlü geçemiyoruz. Ve biraz sonra P U B G videosu da gelecek arkadaşlar. Her an gelebilir. O yüzden hazırda durun. Şimdi başla. Şimdi şurada ben böyle durayım. Evet, yargı. Tomar yedi yüz elli üç hayırdır. Şimdi canım gördüğünüz gibi bayağı canla cansız arasında bir çekişme var. Ben beşlik, o dörtlük şimdi. Yargı dağıtırım da arkadaşı doldu. Jax. Kaç kaç. Şimdi. Şimdi geliyoruz Rosa'ya. Rosa'cığım hakkında bir söylenti varmış. O söylentiyi bir söküp alalım. Şunu ben bir alayım. Ultim şu an benim boşta bildiğin. Şöyle şimdi atılır ulti.
Ben bir tane öldüremedim. Allah yedi. Ne oluyor? Bunu da yedi. Allah'ım. Bunu öldürdüm.
Bunu yendik. Bunu yendik.
El yaman şimdi ben yaman.
Bunu yendik. Budur be. Krallık dediğim budur yani. Arkadaşlar bu klanımın, ya klan diyorum. Kanalımın ismini bilmeyenler için söyleyeyim, Burak Kral. Şimdi başlayalım gene. Arkadaşlar dediğim gibi yirminci dakikada bitireceğim.
Şimdi arkadaşımın girmesini bekliyorum. Ve bana istek, istediğiniz gibi atabilirsiniz. Ama çok istek atmayın. Çünkü hangisini kabul edeceğimi bilmiyorum. Evet, şimdi başlayalım. Evet, bekleye bekleye bir hal oldum arkadaşıma. Ben de Shelly'yi seçeyim. O zaman da şimdi hazır verdim. Başlayalım hemen. Hı, bul var, kötü oldu. Uzak temas var. Evet, atarsın hadi. Hadi hadi hadi. Evet. Gol attık. O ama atmasaydı en iyisi. Ultimi kullandım. Tak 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 yaptım. Tak. Ana! Nasıl girmez? Ya. Abi ya. Bu nasıl girmez? Ya. Sinir oldum. Orada gol nasıl girmedi ya? Of. Abiler, ablalar, bunu izleyin bence bu videoları. Ve abone olmayı unutmayın. Ama bu bittin he. Sen bizim yere nasıl kırarsın? Yay! Adamları kandırıp gol. Böyle bir şey yok ya. Yargı modundayım da resmen bugün. Arkadaşlar yargı yargı. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Bu videoyu izlemeyi sakın kaçırmayın. Bye.